Senin için yasak dediler. Yasaklar çiğnenmek içindir, dedim. Senin için imkansız dediler. Önemli olan imkansızı başarmak, dedim. Senin için olmaz dediler. Dünyada olmayacak şey yok, dedim. Senin için zor dediler. Kolay olsaydı değeri olmazdı, dedim. Onda bulduğun nedir ki dediler. Herkeste arayıp bulamadığım, dedim. Senin için o ne dediler. Hayattaki gülen yüzüm, dedim. Ona öyle nasıl bağlandın dediler. Ben değil o bağlandı, dedim. O da seni gibi sevdi mi dediler. İşte cevap veremediğim tek şey buydu. Eğer bunu biliyorsan vazgeç dediler. Vazgeçecek olsaydım sevmezdim, dedim.